Bir şey yiyor bence de.
Hayır, ağzı boş.
Patron sakız mı çiğniyorsun? Belki senin sakızlarından bulmuş olmasın mı? Patron. Patron kıyafetini beğendin mi? Ha? Bir kere ablana bak ablana. Bengisu nerede?
Bana bir bakar mısın?
Öpücük ver.
Yakışıklı mısın sen? Yakışıklı mısın sen?
Evet, evet.
Çok mu yakışıklısın?
Ama ben burada ölüyorum galiba.
Biraz ağır bir köpek de olabilirsin bence.
Bir kere anneyi öper misin?
<laughs> Hiç hayır yok.
Patron, bir kere de Bengüs'ü öp bakalım.
Gel bir kere öpüşelim.
Öp ablanı, öp bir kere ablanı. Evet. Sen Bengüs'ü seviyor musun? Evet, seviyorum.
Evet, seviyorsun çünkü sana kuzu kulağını ben veriyorum.
Çok yakışıklı benim oğlum, bebek. P Ms gibi. E, en geldi mi senin patron?
Yaptınız ya.
E, en var mı? Çişin? Çişin var mı? <laughs> Çişin var mı?
Şiş her zaman. Depo her zaman dolu.
Dışarıya gidelim mi dışarı? Dışarıya gidelim mi dışarıya? Hani Maya'la Pablo nerede?
Mama yiyecek mi mama?
Koş Maya'nın yanına gidelim.
Pa- patron mama yiyecek mi?
Hayır, şu an hiçbir yere gidemiyor bak. En sevdiği, hayır, en sevdiği şeyleri söyledik ama hiçbir yere gidemiyor.
Kemik yiyecek mi?
Çünkü annesiyle oturmak daha güzel.
Hayır, kemik yiyebilir bence.
Hayır, yemez benim oğlum kemiği.
Bence kemik yiyebilir.
Seviyor musun sen kemiği? Hayır, anneyi daha çok seviyorsun.
Hayır, kemik.
Hayır, anne. Anneyi seviyorum ben. Bir kere öp anneni. Öp anneni. Evet. <laughs> Evet, ben de seni seviyorum. Bu kadar mutlu olamazsın. Bengisu sadece mutlu. Bence şu an bu tişörtlerin mutluluğunu yaşıyor.
Evet, onun mutluluğunu yaşıyor. Normalde yapmıyor ki böyle.
Ya sen yeni şeyin ne, nereden farkındasın? Çok yakışıklı oldu değil mi ablası bu?
Hayır, çok çirkin oldu.
Hey, siyah da çok yakıştı yani. Bir tane daha aldım sana tişört.
Iy,
Gelecek.
iy, bu ne kadar çirkin bir köpek.
Evet, hayır, çok yakışıklı. Annesi onu çok seviyor mesela, aşık. Oh.